Manşete hoş geldiniz. Genel geçer ölçüm şu: tek kaynaktan beslenmeyin. Olabildiğince çok kaynaktan haber, bilgi almaya çalışın ve düşüncelerinizi, kanaatlerinizi ancak böyle şekillendirin, şekillendirebilirsiniz. Değilse hata yaparsınız. Özellikle bu sosyal ağlarda çokça paylaşım yapanlar için, fenomenler için, kendi kanalında iş tutanlar için veya işte medyada çalışan, ne bileyim kurumsal medyada çalışan gazeteciler için çok önemli. Politikacılar için de çok önemli, akademisyenler için de çok önemli. Neticede insanlar size bakıyorlar. elli kişi olsun, yüz kişi olsun önemli değil. Sizin görüşlerinizle bir doğrultu belirliyorlar. O açıdan bu da sizin onlara karşı sorumluluğunuz. Resimde gördüğünüz gazeteleri ben, İngiliz gazeteleri her gün okuyorum. Ve bunun bu İngiliz gazetelerindeki bilgilerin belki yüzde sekseni sizi ilgilendirmiyor ama ben bu toplumda yaşadığım için, bu ülkede yaşadığım için bu ülkenin meselelerine karşı e, en azından bir fikrim olsun diye okuyorum. Çok çeşitli. Çok, sosyal ağlarda pek çok Twitter hesabını takip ediyorum. Ne bileyim e, YouTube kanallarında farklı insanların görüşlerini takip ediyorum. Tek başına İngiliz gazeteleri veya internet siteleri de yeterli değil bunu anlamak için. Siz de böyle yapın. Ve özellikle dünya meselelerini anlama ve anlamada ve kavramada karşılaştırma yapmakta bu çok önemli. Mesela İngiltere'de iki gün önce sıfır araç, benzinli ve e, dizel sıfır araç satışı iki bin otuzda yasaklanacaktı. Başbakan bunu beş yıl öteye attı. Neden böyle yaptı? Bu bir seçim yatırımı mı değil mi? Çevreciler ayakta falan. Bu meseleyi bütün boyutlarıyla anlamaya çalışıyoruz. Tek başına seçim yatırımı dediğinizde yanılırsınız. Ülke hazır değil dediğinizde yanılırsınız. Ya da ekonomi öyle e, diyor dediğinizde yanılırsınız. Veya işte üreticilerin ne derseniz, herkesin bir görüşü var. Herkesin farklı bir bakış açısı var. Ama ben bugün itibariyle söyleyeyim. Benim yaşadığım sokakta veya caddede herkes elektrikli araca geçerse altyapı çöker. Mevcut elektrik arzı bunu karşılamıyor. En basitinden söylüyorum. Dolayısıyla baktığınız açıya, tarafa, duruma göre değişir. Bu böyle. Yani şimdi dün örnek vermiştim. İşte İngiltere şey Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne gitti Türkiye kocaman bir heyetle. Herkes sorguluyor. Kaç uçakla gittiniz, kaç kişi gittiniz, harcırahlarına kadar. Ya en yüksek bütçe sarayın bütçesi ve oradan harcanıyor. Ne olacak yani? Adamlar bir saltanat sürüyorlar. Ama işte böyle bir fotoğraf veriyorlar. New York sokaklarında ve bunu da basıyorlar utanmadan. New York sokaklarında kendi başına dolaşan bir Türkiye heyeti. Dünyanın gündeminde yok bu. Yani ne Amerika'nın, ne İngiltere'nin, ne de Avrupa'daki başka ülkelerin. Yok yani, ben bir kare bile görmedim yahu. İşte filanca liderimiz gitti Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Şöyle dedi, böyle dedi. İşte efendim New York'ta şu oldu, bu oldu.
Ama dedim ya, insanları yanlış bilgilendiriyorlar ve e, doğru kaynaklardan beslenmek çok önemli. Şimdi Erdoğan New York'ta Birleşmiş Milletler Birleşmiş Milletler'in işte çıkarken kaldırımdaki renklere takılmış. L G B T renkleri bu. Genel sekretere de söyleyecektim ama fırsat bulamadım falan demiş. Bir tanesi bile bunun doğrusunu ortaya koymuyor. Halbuki o Birleşmiş Milletler kalkınma hedeflerini temsil eden renkler. L G B T renkleri değil. Olsa ne olacak ayrı bir konu ama öyle. Bir tanesi düzeltmiyor. İşte bu salonda da aynı renkler var. Halbuki bu şu e, tabloda gördüğünüz kalkınma hedefleri renkleri. Yani yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı kaliteli yaşam, e, nitelikli eğitim vesaire gibi on yedi farklı renkle temsil edilen değerler. Buna itiraz edecektim diyor Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Birleşmiş Milletler iyi ki de yani Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine çıkamamış. Çıksaydı rezil olacaktı. Çıksaydı böyle bir gündem olmayacaktı. Bir de tabii bilgisizlik. Yani e, bir tane danışman yok mu yahu? Ya Sayın Cumhurbaşkanı, yani sen bu renklere te- <laughs> tepki gösteriyorsun ama bu renkler işte aslında L G B T renkleri değil. Tıpkı Elon Musk'ın çocuğuyla işte kabul ettiğinde annesi nerede diye sorması gibi. Halbuki mahkemelik olduğu bir annesi var ve evlilik dışı bir ilişkiden doğan bir çocuk o filan falan. Orada kırdığı pot gibi. Bilmiyorlar, bilmek de istemiyorlar. Bir tane danışman da yok doğrusunu ortaya koysun yani. Ama tuhaf olan şey şu, Türkiye medyasında veya Türkiye'de işte medyaya etki eden insanlarda, sosyal ağlardaki dolaşımlara falan bakıyorum, yok tek tük. Düzelten yok yahu. Çünkü düzeltince e, şimşekleri üzerine çekecek. Düzeltince basın kartı iptal edilecek. Düzeltince Fahrettin arayacak, ne yaptın sen diyecek. En basit düzeltmeleri dahi yapamıyoruz. Ama mesela doğrusu bu. Eli boş döndü. Yani ekonomik olarak beklentiler çok karşılanamadı. İşte sekiz yüz küsür e, milyon dolarlık bir I M F'den yardım paketi almışlar. Veya destek şey paket de yardım paketi de değil, destek kredisi almışlar. Bunu da övünerek açıklıyor Hazine Maliye Bakanı. Eli boş döndü. Beyaz Saray'dan randevu ayarlamaya çalıştılar, beceremediler. Ondan dolayı Abdülkadir Selvi'ye yazdırıyorlar Biden randevu verecek diye. Biden, Biden randevu verecek olsa şimdi verirdi. Daha önce görüşürdü. Bir araya gelmemeye çalışıyor. Ha, yarın öbür gün gelir mi onca baskıdan sonra, onca tehditten, onca şantajdan sonra bilmiyorum. Ekonomi ekibime güveniyorum demiş. Yaptığı açıklamada New York'tan. Yani bir de bu var. Neden bu vatandaş bir gün başka bir gün başka söylüyor? Şimdi bu ekonomi ekibime güveniyorum dedi. Sonra da yarın işte efendim onlar hata yaptılar değiştirdim diyecek filan. Peki kimse çıkıp demeyecek mi ya sen bunlara kefil olmuştun?
Demeyecek. Tepedekinin bir gün başka bir gün başka konuşmasından daha önemli olan altta bunu yiyen bir kitle olması ve bunu düzeltmeyen bir başka kitle olması. Deminden beri anlatmaya çalıştığım bu. Büyük çürüme. Bir Gün Gazetesi'nin manşetiydi bugün. Sarayın zararı, borçlar yüzde kırk altı artmış. Bak S G K, bir tanesini okuyorum. S G K kamu kurumları belediye ve bakanlıklardan alacaklarını tahsil edemiyor. Aile Bakanlığı on yıldır borcunu ödemiyor. AFAD'da açık, vakıflarda vurgun yönetimi filan falan. En önemlilerinden biri. Dedim ya, fikri takip çok önemli. Sayıştay raporunda Türk Uzay Ajansı'nın kanuna aykırı ihaleler yaptığı tespit edilmiş. Yahu Türkiye'de en sık değişen kanundur ihale kanunu. A K P iktidarı geriye doğru yirmi yirmi iki yıllık iktidarında sürekli değiştirdi. Sürekli değiştirerek geldi. Niye? Her defasında hazırlanan e, yasa yapmak istediklerine uymuyordu. Ondan dolayı değiştirdiler. Fakat bir sıkıntı, yani burada iki büyük sıkıntı var bu haberde ve haberin veriliş biçiminde. Bir, e, sürekli olarak değiştiriyorlar zaten bu kanunu. Bu, burada bir sakatlık var. İki, değiştirdikleri kanuna da uymuyorlar zaten. Üç, bir üçüncü sıkıntı, ya bu ilk defa mı oluyor? Yani bu e, ihlal ilk defa Türk Uzay Ajansı'nın kanuna aykırı ihalelerinde mi ortaya çıkmış? Özellikle son on yılın ihalelerine bakın, hepsi böyle. Ama medya neyle meşgul? Hala. Ben dün girdim çıktım, yani konu kapandı zannediyordum. Hala devam ediyor. Medya hala on yedi yaşında Atatürk'e hakaret işte bir videoyla o gencin tutuklanması ve onun et, şeyiyle meşgul. Sözcü'nün haber, veri, haber haberi veriş biçimine bakar mısınız? Sözcü. Hani muhaliflerin Amiral Gazetesi filan. Televizyonuyla falan hepsiyle eleştirerek söylüyorum. İnternet sitesiyle. İfadesi ortaya çıktı. Atatürk olduğunu bilmiyormuş. Hakimden ders gibi gerekçe. Yani sen bunu böyle verirsen yarın öbür gün başına bir şey geldiğinde de hiç boşuna zırlama yani. Hakimin ne gerekçeyle bunu tutukladığı ve cezaevine, cezaevine gönderdiği on yedi yaşındaki çocuğu önemli değil. Ama hakimden ders gibi gerekçe dediğinde mevcut Türkiye yargısını hakimiyle beraber alıyorsun, bir yere koyuyorsun. Sonra da hukuk bağımsız değil, yargı güdümlü diyorsun. Hangisi? Ne demiş hakim? İşte efendim eşsiz Türk tarihi içerisinde bu milletin milli manevi huzuru içinde baş üstünde yer etmiş bir kişiye filan falan, onun fotoğrafı aracılığıyla hakaret edilmesi filan falan, bir kişiye ilgili kişiye zarar veremeyeceği gibi mensubu olduğu bu aziz milletin filan, böyle döşenmiş hakim. Tutuklanmaması lazım yahu. Bunu savunacaksın. Yani ama sen bunun tutuklanmasını savunuyorsan, hakimden ders gibi gerekçe diyorsan, başına geleceği de hiç sesini çıkartma yani. Sözcü demişken devam edelim. Sözcü T V'de çıkıyordu bu Ersan Şen.
Ee, İsmail Saymaz'la birlikte işte bir program yapıyorlardı düzenli. Ya bu Ersan Şen'in geriye doğru e, arşivi bu kadar kaba, kirli arşivi o kadar kabarık ki bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama birlikte program yapıyorlar. Niye? İşte cerbeze iyi, iyi becerdiği için, polemiği iyi becerdiği için, sesi gür çıktığı için filan. Adam gazetecilerin e, müebbet hapis cezasını onayan İstinaf Mahkemesi Başkanı'nı kendi hukuk bürosunda avukatlığa başlatmış. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu ama öyle. Daha bitmedi. Yasa dışı bahis baronu diye bilinen Veysel Şahin. Bakarsanız hakkındaki haberleri görürsünüz. Kemal Kılıçdaroğlu eleştirmişti bunun tahliye kararını. Bunun avukatıymış bu adam. Profesör Erhan, Ersan Şen. Yani bahis baronu Veysel Şahin avukatıymış ve diyor ki müvekkilim terör suçu mu işledi desem böyle söylüyorsun. Yani gelinen nokta hukukta, gazetecilikte, anlayışta, polemikte. Tamam mı? Yani sen içine almışsın böyle bir adam. Bu adam Profesör Doktor Ersan Şen on yedi Aralık altmış küsür sayfalık takipsizlik e, kararını, savcının takipsizlik kararını on yedi Aralık'tan sekiz on ay sonra bizzat savcıya dikte eden adam, üzerinde çalışan adam, on yedi Aralık'ı aklayan adam ki zaten Halk Bankası e, Genel Müdürü'nün avukatıydı. Bilmem kaç milyon dolar da oradan kazandı, ayrı bir konu. Sonra bunlarla uğraşıyorlar. Gene Sözcü'nün haberi. Küstah çöl faresi Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanına ağır hakaret etti. Bak sen şu işe. Kriterler de değişti. Dün Hürriyet Gazetesi'nin işte efendim şarj e, istasyonunda Avrupa lideriyiz haberini eleştirmiştim. Bu da artık üniversite sıralamasında Dünya Ligi'ne bakılmıyor. Çünkü dünyada ilk beş yüzde yoksun. Avrupa'nın en iyileri arasına girmeye çalışıyorsun. Avrupa'da, yani Avrupa Konseyi'ne üye ülkeler arasındaki sıralamada ODTÜ ancak yüz yirmi dördüncü olabilmiş. Ki ona rağmen yani Avrupa'da e, ilk e, sıralarda ilk iki yüzde ODTÜ var, İTÜ var, Koç var, Bilkent var, Boğaziçi var. Gene iyi yani. Vallahi gene iyi o kadar tahribattan sonra. Çocuklarınızı gönderebiliyorsanız buralara gönderin hala. Fakat bana göre günün en önemli haberlerinden biri Oksijen haftalık yayınlanıyor. Oksijen gazetesinin seksen beş milyonun sırları yüz elli liraya satılık haberi. Girebiliyorsan buna girsene. Bunu sorgulasana. Bakana, bak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanına haber, ha, hakaret etti haberinden daha kıymetli bu. O on yedi yaşında gencin tutuklanması üzerine koparılan fırtınadan daha önemli bu. Uğur Koçbaş'ın haberi, Oksijen gazetesi. Telegram'da tek kelimelik araba aramayla ulaşılabilen dolandırıcılar, E-Devlet sisteminde bulunan kişisel verileri isteyen herkese satıyor. Bunlar arasında sağlık kaydı da var, soy ağacı, soy ağacı bilgisi de.
Telefonunuza gelen oturduğun yerden para kazanmak ister misin temalı soruların kaynağını merak ediyorsanız kişisel verilerinizin ulu orta satıldığından emin olabilirsiniz demiş. Bu çıplak. Türkiye vatandaşları çıplak. Türkiye vatandaşlarının her türlü verisi serbest dolaşımda. yüz elli liraya satılık ne demek ya? yüz elli lira kaç para yani? Bir hamburger alamıyorsun. Telegram pazar yeri. Sonra bu. Şimdi bu haber Gazete Duvar'dan Can Bursalı'nın haberi. FETÖ borsası kuran savcı Okan Batu'nun suçu sabit görülmüş. Meslekten ihraç edilmek yerine tenzili rütbe. Yani İzmir Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğinden alınmış, Antalya Bölge Adliye Mahkemesi'ne savcı olarak atanmış. Yani adamın suçu sabit. Mahkemede bir borsa kurduğu, birilerini para karşılığı tahliye ettiği ya da işte efendim şantaj yaptı falan, bu sabit ve hala göreve devam ediyor. Şimdi skandal bu değil. Yani evet bu bir skandal ama normal ülkelerde bir skandal. Hukukun olduğu ülkelerde skandal. Buradaki olay şu. Burada yargı ya da rejim, yargıyı yöneten, yargıya talimat veren rejim diyor ki ne yaparsan yap arkandayız. Sana bir şey olmaz. En fazla yerini kaydırırız. Burada konu bu. O da zaten onun için öyle yapıyor. Başına bir şey gelmeyeceği düşüncesiyle. Yarın öbür gün bu adamı harcarlarsa başkalarını da harcamak zorundalar. Sonra al başına belayı. Bir de öyle bir tarafı var. Dönelim ekonomiye. Enflasyon önden gitsin ben yetişirim politikası demiş. Mahve Eğilmez ve Uğur Gürses'in Gazete Pencere'de görüşleri var. Bulursanız okuyun. Ama e, güzel bir şey başlık. E, neticede durum bu. Merkez Bankası faiz artırımı yaptı. yüzde otuza çıkardı politika faizini ve sene sonuna kadar ekonomistlerin ortak görüşü yıl sonu enflasyon hedefi yüzde otuz üç görüldüğü için TÜİK de ister istemez oraya çekecek, öyle görülüyor. Bir faiz artırımı daha olacak. Belki otuzdan otuz beşe çıkaracaklar ve orada tutacaklar gibi duruyor. Ama her ne olursa olsun enflasyon önde gidiyor. Ben de arkadan yetişirim. Peki öyle mi? Şimdi bakalım. Enflasyona bakalım. Ee, İsmail Arı paylaşmış. Artık yirmi gramlık sat- e, kaşarlar satılıyormuş. Sosyal ağlarda görmüşsünüzdür. Tek ısırmalık veya tek, tek lokmalık sandviç satmaya başlamış Pakistan'da Subway. O Pakistan olduğu için girmeyelim ama burası Türkiye. Türkiye'de tek lokmalık e, kaşarlar satılıyor. Bir lokmalık kaşarlar. Niye? Milletin alım gücü olmadığı için.
Fakirliğin fotoğrafı demiş İsmail Arı, doğru. Bir başkası ki e, bu çok daha verilerle sabit. Ali Gül paylaşmış. Google Maps e, kullanıcılarının gittikleri restoranların menülerini paylaşmasını da sağlıyor. Doğru. Dünyanın her yerinde böyle. Bu şekilde Türkiye'deki korkunç enflasyonu rahatlıkla görüyorsunuz. Bir restoranın bir yıl önce, sekiz ay önce, dört ay önce ve son günkü menülerini oradan bulmuş ve yan yana fotoğraflarını paylaşmış. Yani bir yılda e, meze tabağı yirmi, yüz yirmi liradan dört yüz kırk liraya çıkmış. Biraz daha yaklaştırayım. İşte şu dört ayrı şey, üçer aylık aralarla herhalde almış. Bir yılda bir meze tabağı yüz yirmi liradan dört yüz kırk liraya çıkmış. İşte bu, budur sefaletin tablosu. Budur fakirliğin tablosu. Budur yani e, insanların içine düştüğü durumun. Budur ger- gerçek enflasyon. Üçe katlanmış, dörde katlanmış belki belli şeylerde. Onun için hani önden giden enflasyon filan falan meselesinde biraz daha dikkatli durup düşünmek icap eder. Son notum siyasetten. Hani değinmedik olmasın, dokunmadık olmasın, temas etmedik olmasın. İyi Parti Beşiktaş için Mustafa Sandal'a teklif götürmüş. Hatırlayın, İzmir adayını açıklamıştı Ümit Özlale. Bunun nedeni çok belli. Söyledim, bir kere daha söyleyeyim. İyi Parti belli adayları açıklayarak pazarlık masasında elini artırmaya çalışıyor ve artık belli belediye başkanları da bizim partiden olsun arkadaş diyor. İstanbul'u, Ankara'yı destekleriz ama İzmir'de de Ümit Özlale'yi destekleyeceksiniz dedi. Yani Ümit Özlale'nin çıkmasının nedeni bu. İzmir'in mevcut belediye başkanı düşünsün. Ama Ee, Beşiktaş'ta da aynısını yapıyor. Mustafa Sandal'a popüler bir isim, tek tepki götürmüş. Beşiktaş'ı biz alırız. Fakat işte Beşiktaş da İstanbul'da C H P'nin kalelerinden biri. Beşiktaş'ı verir mi vermez mi ayrı bir konu ama tamamen bu pazarlık masası ile ilgili bir konu. Yani artık biz belli illeri ve belli ilçeleri istiyoruz. Karşılığında da size destek veririz. Çıkışıdır bu. Meral Akşener'in attığı adımları bu şekilde okursanız yanılmazsınız. İyi hafta sonları, bir sonraki manşette buluşmak umuduyla.